Besinlerin kimyasal sindirimiyle ilgili aşağıdaki açıklamalardan hangisi yanlıştır şeklinde sorumuz. A şıkkında midede proteinlerin kimyasal sindirimini pepsin enzimi sağlar. Doğru. B'de nişastanın hidrolizi ağızda başlar, ince bağırsakta tamamlanır. Evet, bu da doğrudur. C'de trigliseritleri ince bağırsakta safra sıvısı kimyasal sindirime uğratır. Safra sıvısı e, yağların yani trigliseritleri kimyasal sindirime değil fiziksel sindirime uğratır. Dolayısıyla bu bilgi yanlıştır. D'de disakkaritlerin hidrolizini ince bağırsak enzimleri sağlar. Bu da doğru. E'de pankreas öz suyundaki hidrolitik enzimler ince bağırsakta besinlerin yapısında bulunan peptit, ester ve glikozit bağlarını hidroliz edebilir. Evet, pankreastan e, salgılanan enzimler karbonhidratları, yağları ve proteinleri sindirdiği için e, peptit, ester ve glikozit bağlarını hidroliz eder. Bu da doğrudur. Bizden istenen ise açıklamalardan hangisi yanlıştır şeklinde sorulmuştur. Cevabımız da bundan dolayı C şıkkı olur. İnce bağırsakta besinlerin emilip dolaşıma katılması ile ilgili aşağıdaki ifadelerden hangisi yanlıştır şeklinde sorumuz. A şıkkında glikoz molekülü villusları saran kılcal damarlar ile dolaşıma katılır. Doğru. B'de ince bağırsakta B vitamini kan kılcalı ile taşınırken D vitamini lenf kılcalı ile kalbe taşınır. Doğru. E, C'de kan ve lenf yoluyla taşınan besinler kalbin sağ kulakçığında bir araya gelir. Evet, ikisinin buluştuğu yer kalbin sağ kulakçığıdır. E, D'de şilomikronlar ile e, ilk defa sağ köprücük altı toplar damarında kana karışır. Şilomikronlar ilk defa sol köprücük altı toplar damarı ile kana karışır. Dolayısıyla bu ifade yanlıştır. B'de bağırsaklardaki emilen amino asit ve glikoz molekülleri kapı toplar damarı ile karaciğere taşınır. Evet, bu da doğrudur. Dolayısıyla aşağıdaki ifadenin hangisi yanlıştır diye sorulmuştur. Cevabımız da bundan dolayı D şıkkı olur.